Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yaşadığımız alanlar, evimiz ya da iş yerimiz sağlığımızı nasıl etkiliyor? Bugün bu haberimizde bunlardan bahsedeceğiz.
Sağlık üzerine genellikle daha ağırlıklı e, psikolojik olarak insanları etkiler mimari. Daha net, daha yalın tasarımlar insana dinginlik verirken e, ağır böyle daha keskin hatlar mesela insan sağlığını olumsuz etkileri de kanıtlanmıştır. Mesela kırmızı rengi. Özellikle yapılan araştırmalar sonucunda kırmızının kan dolaşımı dahil olmak üzere kalp atış ritmimizi dahi etkilediği görülmüştür, hızlandırdığı görülmüştür. Bunun gibi etkileri vardır renklerin.
Peki şimdi bizi izleyen izleyicilerimize odalarında renk değişikliğine gideceklerse hangi odalarda hangi renkleri önerirsiniz?
Genellikle açık ve soft renkleri öneriyoruz. Özellikle çocuk odalarında çocukların kendi dünyalarında daha yalın ve kendilerini kanıtlayabilmeleri için mesela açık renkleri öneriyoruz. Salonlarda kişinin daha çok kendi benliğini yansıtan renkleri tercih etmesi onun da psikolojik sağlığı için çok önemli. Pandemi sonrasında zaten daha açık, daha ferah ortamlar insanları kendine çekmeye başladı.
Sürdürülebilirlik mimariyi nasıl etkiliyor, nasıl kullanılıyor?
Kelime anlamı olarak zaten e, bizden sonraki nesillere haklarından çalmadan bu kaynakları güzel bir şekilde ulaştırabilmek. Bunu açarsak mesela sürdürülebilirlikte en önemlisi ekolojik dengeyi bozmamak, yeşili kullanmak, özellikle ışığı ve elektrik bunun gibi birçok enerji kaynağını doğru ve güzel bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Sürdürülebilir olması için yapının. Her türlü kaynağı nasıl e, güzel bir şekilde değerlendirebiliriz, onları düşünmemiz gerekiyor. Mesela yağan yağmuru sadece toprağı sulaması değil de biz bunu depolayıp peyzajımızı ve ağaçlarımızı, çimleri bu şekilde sulama sistemleriyle e, doğaya katkıda bulunabiliyoruz. Doğalgaz çok önemli tabii ki ama dünyadaki krizi de baz alırsak mesela şu an daha çok elektriğe e, insanlar yüklenmeye başladı. Zaten pahalı bir enerji kaynağı. Bunu güneş enerjisiyle çözebiliyoruz.
Pandemide hepimiz evlere kapandık. Hatta iş yerlerimizi bile evimize taşıdık. Hem çocuklar hem bizler psikolojik olarak çok etkilendik. Peki yaşadığımız ortamın psikolojimize etkisi ne oldu?
Pandemi süreci e, şu açıdan e, ticari olarak düşünürsek mimari çok güzel etkiledi. Çünkü e, şu an hibrit e, çalışma modeline geçti birçok şirket. Bu çalışma sistemi ne demek? Ofisimizi evimize taşımamız demek. Yani doğal olarak artı bir oda veya bir yaşam alanı daha katılması demek. Bunun haricinde e, çocuklar okula gidemiyor. Onlara daha özel bir alanların yapılması gerekiyor ve bu çocukların kendilerini ifade edebilmesi için dışarıya çıkamıyorlar. E ne oldu? Bu sefer daha e, bahçeli evler ön plana e, çıkmaya başladı ve insanlar pandemi sonrasında imkanı olanlar bahçeli evlere taşınmaya başlandı.
Mimar İbrahim Tuğbay, pandemi sonrasında kişilerin daha geniş alanlarda oturmayı tercih ettiğini belirtiyor.
Eskiden insanlar temizliği kolay olsun, daha rahat edeyim gibi gibi daha lüks olsun ama bir, biraz daha küçük olsun demek yerine şehirden uzak olabilir, daha pahalı olabilir veya hani geniş olsun, ne olursa olsun mantığına geçmeye başladı. Çünkü alanın değerini anlamaya başladı. Kendi zamanını geçirebilmek için özel alanlar yaratma isteği gerçekleşti. Pandemi sonrasında çocuklar daha fazla evin sosyal alanlarında gezdikleri için güvenlik ihtiyacı da daha üst bir seviyeye çıktı. Geçmişte çünkü kısıtlı bir süre geçiriyor çocuk. Ya kreşe ya da okula gidiyor, dönüyor, birkaç bir şey derken zaten uyumak zorunda kalıyor. Çocuk yaşayan bir varlık, yani hani biz yaşasak da ebeveynler olarak mesela daha sakin varlıklarız ama çocuklar böyle değil.
Mimar İbrahim Tuğbay, çocuk odalarında kullanılacak materyallerin doğal olması gerektiğini belirtiyor.
Her şeyin başı güvenlik. Çocuk odalarında en başta güvenliğe dikkat etmemiz gerekiyor. Kullandığımız materyallerin doğal olması gerekiyor. Yapay, yapay malzemelerde ne kadar istesek de istemesek de kimyasal karışımlar olmak zorunda. Kullandığımız yastıktan tutun da, çünkü çocuğun omurilik sağlığı, e, gelişim süreci, bunların hepsi bunlara bağlı e, devam ediyor. Ve bunların da temelinde doğru bir birey olacak o çocuğun e, psikolojisi önemli. Özellikle dolaplar tasarlarken çocuğun ulaşılabilir yerlerine bir tane çekmece veya bir raf koyarız. Çünkü o alışkanlığı kazansın, eşyalarımı toplamam gerekiyor, ulaşamamazlık olmaması gerekiyor. Çünkü o da onun dünyası.
Dünya geneline bakıldığında Türkiye Avrupa ile yarışıyor sevgili izleyiciler. Özellikle hem sağlıklı evler hem de ekolojik binalar ön planda duruyor.
Yani gelişen teknolojiyi e, ülke olarak gerçekten çok e, iyi noktalara getirdik ve güzel kullanabiliyoruz. Zaten inşaat sektöründeki başarılarımız dünya tarafından biliniyor ve dünyadaki birçok büyük yapıyı bakıldığı zaman Türk müteahhitler, Türk mimarlar tarafından tasarlanıp veya uygulanıyor. Eskiden yapılan e, maalesef ki tasvip etmediğimiz ama e, dokunulamayan yapılar var. Bunların aslında temizlenmesi gerekiyor.
Mimar İbrahim Tuğbay, çevredeki bütün yapıların kişilerin psikolojisi üzerinde etkisi olduğunu belirtiyor.
Biz mimarlar olarak özellikle tasarım yaparken e, asıl iş aslında bize düşüyor. İnsan psikolojisinden tutun da dünyanın da psikolojisini ve bizden sonraki nesilleri de düşünmemiz gerekiyor. Bunu düşünürken de kullandığımız materyaller, yapmamız gereken izolasyon, onun haricinde doğal kaynakları çok yerinde ve güzel bir şekilde kullanmamız, bunların da haricinde güzel tasarımlarla insan psikolojisine hükmetmek. Ee, sadece siz kendi evinizde yaşamıyorsunuz. Bugün sokağa çıkacaksınız. Gördüğünüz bütün yapılar zaten sizin psikolojinizi her türlü etkiliyor. Avrupa'daki meydanlarda e, aldığınız hazzı bugün belki bir İstiklal Caddesi'nde alabiliyorsunuz ama bahsettiğim o kentsel dönüşümün yapılması gereken mekanlarda alabiliyor musunuz? Muhtemelen alamıyorsunuz. Bugün bir kanserin bile e, başlangıç şeyleri, her şey strese dayanıyor. Stres insanı gerçekten içeriden içeriye çürüten e, büyük bir şey. Mimarlar olarak bizim bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kullanıcıların da aslında bunu talep etmesi gerekiyor. E, şöyle bir söz vardır, çok severim. Süleyman olmadan Sinan olunmaz. Bize Süleymanlar olacak ki Sinan olabilelim. Yani talebini doğru bir şekilde aktarıp E, Süleymanlık yapabilirlerse kullanıcılar zaten Sinan olmak kaçınılmaz. Bu ülkenin her değeri, her genci zaten birer Sinan'dır bana göre.
Evet sevgili izleyiciler, biz bugün özellikle yaşadığımız alanların, mekanların sağlığımızı ve psikolojimizi nasıl etkilediğinden bahsettik. Bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın, sağlıklı ve mutlu kalın.